İkili çelik tel takımımız var bakın. Filetomuzu da yapalım abi. Bakın önce pullarından arındırıyoruz. Çizik atıyorum abi. Aşağı doğru kemiğin üstünden ineceğim. Şöyle löp etimiz şöyle deriden soktum abi. İkinci iğneyi de hemen arkasından ortalardan batırdım abi. Yem ipiyle önce bir tur atıyorum. Tutturmak için. Şöyle bakın iğneleri ayarlıyorum. Seri bir şekilde sargımızı yapacağız.
İnanılmaz bir şey oldu ya. Evet, yani bu gerçekten
Fileto burada. Dalgayla alıyorum. Geldi abi, geldi. Lüfer'e bak Murat abi. Murat 2. Gözümüz lüfer gördü. Gel abi.
yiyecek.
Gel abi. Oh abi şunun güzelliğine bakar mısın? Dur. Şu camiada en kaliteli, en lezzetli balık.